Geçen yıl beklentimizin de üzerinde bir ziyaretçi ağırladık. Bu yıl beklentimiz geçen yılın da üzerinde. Neden? Çünkü kültür ve turizm potansiyeli bakımından çok zengin olan, alternatif turizm kaynakları bakımından oldukça zengin olan ilimizde deniz turizminden inanç turizmine, doğa turizminden kültür turizmine bu potansiyelinin il merkezi ve ilçeler bazında planlanması ve harekete geçirilmesi gerekiyordu. Biz geçen yılki turizm haftasında iki ay değil on iki ay turizm parolasıyla yola çıkmıştık. Bunu planlayarak şu anda harekete geçiriyoruz. Bu yıl ciddi manada hazırlıklarımız var. E, tarihi cezaevinin ziyarete açılması, Balatların kısmen ziyarete açılması şeklinde bir planlamamız var. Sinop Merkez Kültür Rotası e, belirledik. E, alternatifimiz e, fazlasıyla var. Bunu planladık. E, şu anda tabelalandırma ve e, Q R kodlu bilgilendirme e, çalışmalarını yürütüyoruz. Bir hafta, on gün, on beş günlük ziyaretçilerimize alternatif e, rotalarla ilimizde ağırlayabileceğimiz bir e, potansiyeli şu anda planlayıp harekete geçiriyoruz. E, sezonun başlangıcına bitireceğiz, bitirmeyi hedefliyoruz. Bunu yaptığımızda hedefimizin de üzerinde bir ziyaretçiyi daha fazla konaklamalarını sağlayacak, daha fazla ziyaretçiyi çekecek bir planlamamız şu anda mevcut. Hedefimiz iki buçuk milyon bu yıl ziyaretçi bekliyoruz. Tabii Sinop konaklama tesisi kapasitesi açısından biraz yatırıma ihtiyacı olan bir yer. Az bir kapasiteye sahibiz. Ama bunu günübirlik ziyaretçilerle telafi ediyoruz. Ciddi manada günübirlik ziyaretçi ağırlıyoruz. Cezaevi olmazsa olmazımız. İki yıldan beri ziyarete kapattığımızdan beri büyük bir kamuoyu baskısıyla karşı karşıyayız. Sinop'a yapılacak tüm tur programları ve bireysel ziyaretçiler cezaevinin açılmasına göre program yapıyor. Cezaevi açılmazsa Sinop'a gelmeyi, Sinop'u ziyaret etmeyi düşünmüyorlar. Turlar da aynı şekilde programlarını almıyorlar. Biz bunu iki yıldan beri gördük. Sinop esnafı da bundan olumsuz etkilendi. Onun için biz mutlaka bir iki ay, bir iki hafta içerisinde geçici kabul yapılacak. Bir iki ay içerisinde de en fazla Haziran sonuna kadar ziyarete açmayı planlıyoruz.